Kıymetli dostlarım, bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün çayım, daha doğrusu kahvem ve oltamla kalamar yakalamaya, sübye yakalamaya geldik arkadaşlar. Hedefimizde kafadan bacaklı küçük dostlarımız var. Hızlıca size takımı anlatıyorum. Kamışım Savage Gear dfr 8-18. Her şeyde yanımda olan harika bir kamış. Keyifle kullanıyorum. Su üstü avlarında, mikrojik avlarında, bu tarz kalamara vesaireye zoka atarken. Makinam Epixor 20. Okumanın en güzel makinalarından biri. Çok seviyorum bu seti. Zaten pek çok avımda da görüyorsunuzdur. Zokam öyle pek matah bir şey değil. Çin malı bir zoka. Pembiş. Üstünde simleri var. Sübye çok fazla zoka seçmediği için, bir de takma ihtimali olduğu için böyle ucuz zokalara gidiyorum daha çok. 30'luk bir liderim var arkadaşlar ve 0.10'da bir ip misinam var. İlk atışımı sizinle beraber yapıyorum. Atışımı yaptım. Kalamam çok sıkı olmasın. Ama çok gevşek olursa da sorun. Kalamamızı ayarlayalım. Evet, kalamamız ayarlandı. Zokamızın dibe düşmesini beklerken kahvemizden bir yudum alalım ve manzaranın tadını çıkaralım arkadaşlar. Şimdi kalamar ve sübye avları çok hareketli geçen avlar değil. Böyle yavaş yavaş sarmanız gereken, çok ufak aksiyonlar vermeniz gereken bir avcılık disiplini. O yüzden çok rahat olabilirsiniz bu avlarda. Zaten kullandığımız zokalar çok hafif. Dibe batması belli bir zaman alıyor. Yani yavaş batıyor. Hafif derken o manada. Dibe indikten sonra zokamızı bir iki zıplatıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Dipte yavaş yavaş sürüklüyoruz zokamızı. Çok yavaş sürüklüyoruz. Sübyeyi hissettiğimiz zaman küçük bir tasma vurarak balığı yakalıyoruz arkadaşlar. Avcılığı çok basit, çok keyifli. Ama söylediğim gibi çok aksiyonlu bir avcılık değil. Çok yavaş sarmanız gerekiyor. Ne kadar yavaş sararsanız, ne kadar zokayı dipte zıplatırsanız o kadar verimli bir av geçirirsiniz.
Taşları sıyıra sıyıra, dibi tarıya taraya sübye avlamaya çalışıyorum. Başarılı olabilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Bu işin adı balıkçılık. Elimizden geleni yapacağız. Evet arkadaşlar, gecenin ilk sübyeciği.
Yavru.
Evet.
Tamam, bırak.
Ama kötü şeyler yapacağını söylemiştin zaten. <laughs>
Dur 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 dur. Dur, dur. Ben bırak bırak bırak, saldırma. Bırak.
Üstüme attırmasın ha.
Hı. Önemli olan bunu kurtaralım. Bırak. Şimdi bunu yavaşça şuradan bir alalım.
Bir kameraya göster ya. Bebek mebek.
Baby.
Kirletme. Ay.
Bıraktı. Uzaktan verdi.
Evet. Tebrik ediyorum dostum. Çok tatlı bir hayvan.
Haydi bakalım.
Salacak mısın?
Tabii ki ya.
Hadi bakalım. Hop. Evet. Biz de aldık bir tane. Anlamadık pek ne aldığımızı ama. Kızma. Heh.
Hı.
Evet. Arkadaşlar bir sübye de ben aldım. Uf. Çok güzel bir hayvan. Evet. Ava devam.
Güzel mi boyut?
Yani işte gibi gibi. Öyle çok iyi değil. Evet arkadaşlar. Sübye avcılığında çok ciddi bir aksiyon yok gördüğünüz üzere. Ama yine çok keyifli bir avcılık. Çok teşekkür ederim dostum. Hemen geçirelim, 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 geçirelim.
Kafayı öbür tarafa. Tamam.
Evet. Kusma. Korkuyorum bak, yapma.
Tamam, bitti olmuş.
Yapma, canım acıyor, yapma. Evet arkadaşlar. Güzel bir sübye.
Bırak ya.
Evet arkadaşlar. Bir sübye daha aldık. Bir de ışık açayım sizin için. Aslında bu avda hiç boşluk vermemek gerekiyor ama kamerayı aç, ışık aç derken 2-3 kere boşluk verdik hayvana.
Kaldırmayı deneyeceğim.
Kaldıracağız mı?
Bak şimdi. Şuraya bakıyoruz. Kaldırma.
Ama kepek.
Çat.
Evet arkadaşlar. Sübye. <laughs> Süp. <laughs> Aldım be.
Kadın ağlayan. Hop al.
Hoppa. Bak.
Oo, bunlar bugün sana bilenmiş ama acı.
Abi oturduğum yere bir daha var ya. <laughs>
Bunlar sana nişan alıyor.
Git buradan. <laughs>
Yürü git lan diyor. Pis tatlı sucu diyor bana.
Buyurun. Allah.
Menzilinden çekilin.
Tamam, kurtardık. Buyurun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Şimdi abimizi ortaya çıkaralım.
Oy.
Tamam artık yok.
Evet.
Güzel bir sübye daha.
Mürekkep etmez o kamı, gel.
Hoslattı.
Foşlatmak ne kelime. İçimizden geçti.
Reisler o gün formlarında ya.
Evet arkadaşlar, bir sübye daha aldık. Hop. Evet. Sübye kalamar avında arkadaşlar bu şekilde zokanız mürekkep olduğunda aldın mı?
Kanka kaldı ya.
Bıraktı mı? Zokanız mürekkep olduğunda kesinlikle bu mürekkebi hiç mürekkep kalmayana kadar temizleyin. Avın verimini ciddi ölçüde azaltıyor. Yani hatta eski kalamarcılar zoka temizlemek için diş fırçası kullanır. Hiç gördünüz mü bilmiyorum.
Evet.
Diş fırçasıyla çat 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 adam 2 dakikada zokayı temizler. Biz ne yapıyoruz? Suya vuruyoruz. <laughs> Bu şekilde. Evet. Bakın hala mürekkep var. Bir iki kez daha vuralım. Lan zokanın bezi çıktı ha.
Hayır.
Sübyeler ıskırmış. Neyse devam.
İçeride bir sübye daha aldık arkadaşlar. Attırmadı bana, korkutuyor beni.
Heh.
Öyle güzel oldu.
Güzel.
Öyle temiz oldu. Rast gelsin kardeşim. Devam. İri. İri çocuk.
Yavaş.
En azından pompalayınca ilk basınca yani güzel pat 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 ettirdi.
Yavaş.
Oo, bu güzel balık.
Geliyor.
Evet gözüktü.
Zarganaya bak, zarganaya. Hadi sübye de zarganayı yakalasın. Sonra <laughs>
Combo.
dokunaçlarıyla.
Hop.
Ay! Gene attırıyor ya.
Menzilden çıkalım. Bırak bırak bırak. <laughs>
<laughs>
Ama kaçırıyor ha.
Bugün bunlar kimin kanalı? Bak.
Evet. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir sübye daha.
Döv döv. Tahtayı döv.
Şu an sahteyi arkadaşlar döve döve balık tutmayı öğretiyoruz. Bak her sübyeden sonra şöyle bir dövmek lazım. O dibe inerken ben de size bu yaratığı göstereyim. Kıps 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 yapıyor. Evet. Şuna bakar mısınız ya? Bak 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 bak. Bak. Sen nasıl bir şeysin? Ha? Şu dişlere bakın arkadaşlar. Oo. Oo. Oo, yürüyor. Hacı yürüyor bu lan.
Evet arkadaşlar, bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mera'da tanıştığımız, daha doğrusu Mera'da karşılaştığımız arkadaşlarla harika bir sübye avı yaptık. Şöyle şuradan hem balıklara baka baka hem de kimler varmış. Burada benim 4 tane güzel sübyem var. 1, 2, 3, 4. Hop, hatta bir tanesi hala canlı. Ama biraz balığı biraz geç bulduk. Çok yorulduk. Avı bırakacağız. Evet dostum, nasılsın? Seni şöyle kısacık bir tanıyalım.
Ben Oğuz Kahraman. Bugün arkadaşımızla beraber av yaptık. Kendisiyle tanıştığıma çok memnun oldum. Güzel bir avdı. Nasibimiz olmadı ama sağlık olsun. Başka sefer yine görüşmek dileğiyle.
Eyvallah. Bugün çok şanssızdı. Sürekli dipten taş çıkardım.
Yani iki tane aldık ama hepsini de kıyıda kaçırdık. Şansımız gülmedi. İnşallah başka zaman.
Yani nasip arkadaşlar bu iş, biliyorsunuz balık işi nasip işi.
Yani
Ne demişler? Avcı 40 gün taban eti, bir gün av eti yer. Bugün de böyle oldu.
nasip.
İnşallah daha bereketli avların olur kardeşim.
Teşekkür ederim.
Evet hocam, nasılsınız?
İyiyiz. Bugün avımızı artık yavaş yavaş bitiriyoruz. Ağırlıkta yeşil sahtelerimizin çalıştığı bir günde güzel bir av geçirdik. Beni burada bulabilirsiniz.
<laughs> Beni TBMM bulsun.
<laughs>
<laughs>
İnşaat
Evet.
Sabaha kadar buradayız.
Sarayı'nda.
Burada da iki tane güzel sübimiz var arkadaşlar. Hazır poşetlenmiş, paketlenmiş. Bunun da biri canlı. Setleri de şöyle kısaca bir göstereyim. Genelde soruyorsunuz. Burada Salty Rigger var.
Aynen.
Fuji'nin altında da sen tanıt istersen, ben girmeyeyim.
2.15. Altında da Okuma Skyliner 2500 bir makine var. LRF ağırlıklı. Sübye yakalarken çok zevkli oluyor bunlarla şey yapmak.
Sübyenin avcılığı çok keyifli ama hayvan çok güçlü olmadığı için bu tarz böyle biraz ince takımlarla girerseniz daha keyifli olacaktır.
Evet. Ve kepçenizi unutmayın.
Evet, çünkü kaldırırken çok kaçıyor. Dostum sen ne kullanıyordun? Yine Fujin Salty Rigger. Altında da Seymar 1000 mi 25 mi o?
Seymar 25. Aslında Ninja 1000 kullanıyorduk.
Evet.
İp misinamız sarılı olmadığı için CMR 25'i tercih ettik bugün.
Evet.
Ama aslında setimiz Ninja 1000.
Seymar da güzel makine ama.
Seymar değil de biraz ağır kaçıyor bu komşu.
Büyük kaçıyor.
Aynen.
Evet. Ben de zaten arkadaşlar DFR 8-18 ve Epixor 20 vazgeçilmez kombinimle avlandım. Hepinize sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.